Atomlar ve boş uzay dışında hiçbir şey yoktur. Demokritos, milattan önce dört yüz altmış üç yüz yetmiş bir ve Leukippos, milattan önce beşinci yüzyıl. Milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren filozoflar evrenin tek bir temel maddeden yapılıp yapılmadığını düşünmeye başladılar. Milattan önce beşinci yüzyılda Yunanistan'daki Abdera'dan Demokritos ve Leukippos adlarında iki filozof her şeyin atom olarak adlandırdıkları, Yunanca parçalanamaz anlamındaki atomostan, küçük, gözle görünmez ve değişmez parçacıklardan meydana geldiğini öne sürdüler. İlk atom teorisi. Demokritos ve Leukippos ayrıca bir boşluk ya da boş uzayın atomları ayırdığını ve etrafta serbestçe dolaşmalarına neden olduğunu da söylediler. Atomlar hareket ettikçe yeni düzenlemeler oluşturmak üzere birbirleriyle birleşebiliyorlardı ve dünyadaki nesneler de bu şekilde değişiyordu. İki düşünür bu ebedi atomlardan sonsuz sayıda bulunduğunu, ancak oluşturabilecekleri kombinasyonların sınırlı sayıda olduğunu düşündüler. Bu da var olan farklı maddelerin sabit sayıda olmasını açıklıyordu. Örneğin vücutlarımızı oluşturan atomlar öldüğümüzde çürümüyor ve yok olmuyor, ama dağılıyorlar ve tekrar bir araya gelemiyorlardı. Atomculuk olarak bilinen bu teori evrenin oluşumuyla ilgili olarak Tanrı ya da tanrıların işe karışmadığı ilk mekanik görüşü oluşturdu. Ayrıca özellikle on yedinci yüzyıldan sonra ve yirminci yüzyılda bilimde devrim yaratan atomcu teorilerin ortaya atılışına kadar, fizik bilimlerinin gelişmesi için gerekli olan temel özellikleri de tanımladı. Kısaca, dal, metafizik, yaklaşım, atomculuk, öncesi. Milattan önce altıncı yüzyıl başı Thales kozmosun tek bir temel tözden oluştuğunu söyler. Milattan önce beş yüz Herakleitos her şeyin sürekli değişim halinde olduğunu ilan eder. Sonrası. Milattan önce üç yüz Epikurosçular ölümden sonra bedenin atomları dağıldığından ölüm sonrası hayat olmadığı sonucuna varırlar. bin sekiz yüz beş İngiliz kimyager John Dalton tüm saf tözlerin bileşikler oluşturmak için tek tip atomları bulunduğunu ileri sürer. bin sekiz yüz doksan yedi İngiliz fizikçi J J Thomson atomların daha da küçük parçalara ayrılabildiklerini kanıtlar. İnsan küçük evrendir. Demokritos.